Selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili Oğlak Burcu? İyi misiniz? Her şey yolunda gidiyor mu? Ben zamansız zamana bir bakım yapacağım size. Ne zaman izlerseniz de o ana ait olacak. Ve sıra sizdeydi. Hadi bakalım. Niyetleri tutun. Bir mesaj alarak başlayacağım. Mesajımızı aldığımız destemiz şuydu sanırım. Hadi güzel bir mesaj bekliyoruz. Mesajımız budur. Sessizlik. Aslında bu sessizlikte, bu sakinlikte biraz belki kendi kabuğuna çekildin ya da bir şeylerin senden uzaklaştığını ya da o seslerin gelmediğini hissediyor olabilirsin ama burada bir dinginliği yakalamış gibisin. Bu sessizliğin tadını çıkaracağın vakitler diyebiliriz. Ama şimdi bu tabii derin bir düşünme evresini de içerir. O düşündüğün şeyle alakalı bir o sessizlik sürecinin bozulmasını da söyler. Yani güzel bir haber. Yıldızlar bakın gökyüzünde, yani olasılıkları, imkanların fazlalaştığını, olasılıkların fazlalaştığını, bu derin düşünme evresindeki olayınız her neyse onunla ilgili etkileşimlerin açığa çıkacağını söylüyor. Peki bir de kahve falımıza bakalım. Şöyle göstereyim. Şimdi kalbinizdeki duygusal bir hava hakimse diyeyim size, kalbinizi şimdi şey yapalım. Duygusal bir hava hakimse sana, düşünsel olarak da yani düşüncelerinde de o duyguların verdiği, yarattığı hissiyatlar varsa, belki acı türünden olabilir, belki biraz derinleşmek olabilir, her şey olabilir. Bakın burada şu açımı bir düzelteyim de nedense öbür tarafa kayıyor. Şöyle şunu alayım. Neden diyorduk, o duygusal havadan bahsediyordum. Yani bu hisler, bu düşünce anlamında dediğim gibi o hislerin verdiği, yaratmış olduğu her şey gidiyor diyeyim. O duygusal hava gidiyor sizden. Özellikle yani bu duygusuz olmak, hissiz olmak anlamını taşımıyor da onların verdiği acılar, hissiyatlar, bir parça belki bölünmüşlük enerjisi, o sessizlikte boğulma enerjisi varsa bunlardan çıkıyorsunuz diyelim. Şimdi güçlü bir havaya hakim olarak ileriye doğru bir adım atmışsın. Eller cepte. Yani belki şimdi kayıtsız kaldığın şeyler de olabilir.
Ama her ne kadar ben şey olarak da hissettim. Bir bekleme evresi, bir bekleme evresi var ama ya da işte bir şeyleri canlandırmaya, aksiyon almaya çalışıyorsun, olmuyor. Ama bu derin sessizlikte, bu boşlukta, bu belirsizlikte adını sen koy. Sanki o mesafeyi öyle güzel aşacaksın ki ileri doğru bir puma atlamış gibi. Puma de, aslan da öyle bir şey. Hem de havada bir şey kapmış. Kısmetin büyük. Kısmetini çok büyük alıyorsun. O beklemelerin, o sessizliklerin, o bölünmelerin vesaire. <clears throat> Yani bunların sonrasında hani o çekilen belki sıkıntılar, stresler sonrasında büyük bir şeye erişmek, kısmete gibi. Onun ödülü, armağanı olarak o işte sıkıntıların bir şeyin gelmesi ama çok büyük bir şeyin gelmesi gibi. Havada kapacağın bir kısmetin var. İleriye doğru da çok büyük bir adım atıyorsun. Tamam, duygusal hava kalkmış gitmiş ya da o duygusal havalara kendimi kaptırmayayım ya da o enerjiden çıkayım derken yine bir taş başına çıkıp oturmuşsunuz. Yine kucağınıza koca bir kalp verilmiş. Şuraya çıkıp kendinizi atabilmişsiniz. O boğulduğun enerjiden çıkmışsın. Fakat kucağına kocaman bir kalp daha verilmiş. Bu ikinci bir şans elde etmek. Bu ikinci bir kere belki sizin bir şeye şans verme haliniz olabilir. Yine kendini kaptıracağın şeyler olabilir. Ya büyük bir aşk geliyor. Büyük bir duygusallık geliyor. Aşkla yapacağın bir takım işler, maddesel uğraşılar geliyor diyebiliriz. Yani yeni kurtulmuştum şunun ayarından, şu düzenden falan derken yine aynı şeye tabi olmak aslında sıkıntı, stres yaratmayacak. Hatta bir öğrenmişlik var gibi burada. O vesileyle de kolay gelecek gibi bu yapacağınız şey. Çok büyük bir şey konuşuluyor mu diyeyim, bir şeyleri etkinleştirmeye mi çalışıyorsunuz? Yani burada bakın şurada yatan bir insan devasa bir kanat açmış, üstünde bir sürü insan konuşuyor. Bir vesileyle bir yerlere yani bir yerlerde bir şeyler yapma imkanı doğacak size. Birinin şimdi bu kanat açmış kişi siz de olabilirsiniz. Yani bir şeyleri ön ayak olmak, liderlik etmek, bir alan açmak, o alana bu insanları davet etmek gibi sizin önderliğinizde bu iş, bu artık maddi durum gibi hissettim ben. Bu önemli olay parasal gibi. Onun halledilmesi gibi. Yok eğer ben değil, evet böyle bir alan açıldı, ben de davetliyim veya ben de bu işte yerimi, payımı alacağım diyorsan alıyorsun.
Ya birinin vesilesiyle bağlantılar kurmak da olabilir. Sürpriz haberin var. Yumurta kırılmış, içinden de civcivin çıkmış. Makas etkisi var. Şurada uğraştığın enerjileri bitiriyorsun. Çünkü küçük küçük ufak ufak ve tat vermeyen şeyler gibi. Biriyle de karşı karşıyasın. Sevdiğiniz bir insanla karşı karşıyasınız. Bir süreç tamamlanma enerjisiyle bitiyor. Yani burada doyuma ulaşmak diyebiliriz. Bir de tarot yapalım. Ne geliyor, ne gidiyor bakalım.
Şimdi bekleyebilen, sabırlı, sevecen bir haliniz var gibi. Aynı yerde iki insan, aynı iki kart çıktı bakın. Bu erkek. Yani şimdi sizi bekleyen biri olabilir. Sizi sabırla bekleyen biri olabilir. Beklendiğini biliyor olabilirsin. Veya bu sabır enerjisini sen birçok konu için çalıştırıyor olabilirsin. Halen teklifim geçerli denilen bir konu var. Ve o teklif değerlendirilecek gibi. Ya da hani birine böyle bir iltimas tanımak, vermek, o ayarda hep kalmak gibi. Yani bu kişiye o iltimasın bitmez gibi. Yani böyle bir verdiğin bir teklif var belki bir yere. Yani halen geçerli dediğim bir şey var veya bu teklif sizin için geçerli. Bakın bekleyebilen bu insan elinde çiçeğiyle bekliyor. Halen kapılarım açık dediğin biri var diyelim. Bakış açın bu konu için hiç değişmemiş. Yani dün neyse bugün de aynısını istiyor gibisin. Yani birazcık böyle düşünerek, duygusal olarak ya da işte düşleyerek var etmek vardır ya. Bir şeyleri böyle hayalinde canlandırarak sanki harekete geçirecek gibisin. Bir enerjiyi, duran bir enerjiyi tekrardan harekete geçiriyorsun sevgili Oğlak Burcu. Duygusal bir hava hakim olabilir ama büyük bir aşk yaşamak da görünüyor. İkinci şansını elde edecek olabilirsin. Ya da dedik ya aşk, orada yine kucağınıza verilen kalpti. Yine bir aşıklar kartı geldi. Ruh eşini bulacak olabilirsin. Biriyle özellikle geçmişte kalan biri olabilir. Ya da olayın tamamını göremedik. Halen iletişimimiz var. Fakat şu para onlusunda, tılsım onlusunda tamamlanma var ya, onu göremedik dediğin kişiyle tamamlanıyorsun. Kurt mu kuzu mu çözemediğim bir insan var. Bu biraz da sizin kendi özellikleriniz gibi. Yani şu aslan parçası yönünü mü kullanacaksın, kuzu yönünü mü kullanacaksın? Yani hangi yüzünü, kim hangi yüzünü görmek istiyorsa onu kullanacak gibisin. Ama bir güç kartıysa tabii ki konum atlayabileceğini, mertebe değişti, mertebece yükselebileceğini, güçlü bir konuma geleceğini gösteriyor. Fakat bu hayatınıza her ne girerse girsin, ister para enerjisi, ister aşk enerjisi, bu sizi ikilemde bırakacak gibi.
Ve bir çıkmaza girdiğini düşünecek olabilirsin. Ama yine de aşkı seçmek, aşka gelmek, boyun eğmek var ya. Yani ben bu işi yaparken mutlu oluyorum, keyifli oluyorum. Yani kim ne derse desin. Ben bu işten para kazanıyorum veya bu ilişki tam benlik. Yani bu iki kişi de olabilir hayatınızda. Bundan dolayı bir böyle karışıklık evresi sonrasında hangi yöne gideceğini bilmek görünüyor. Evet, bir de şey çıkmış, kılıç prensi. Şimdi kılıç prensinde sağduyulu olmak, temkinli gitmek, ağırdan yavaş gitmek olabilir. Ama daha çok habere işaret. Kafada ampuller yanıyor. Bakın ampuller var, çözümler var. Çözüm gerektiren şeyler var. Halı altına süpürülmemesi gereken şeyler var. Tabii yani bir anda hani o ampulün yanması, bir anda soruna çözüm gelmesi gibi. Aramıza mesafe koymam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu mesafe çoktan girmiş zaten. Yani bu kişi ister bu mesafeyi koyuyor olsun, ister yani kendince kararlarla uzaklaşmış olsun, isterse olmasın ama hayat şartları gereği mesafe girmiş bakın bu insanla aranıza. Ama işte iki karakterli gibi, iki hali var gibi bu insanın. Karmaşa yaratıyor gibi. Net şekilde belki gelmiyor olabilir ama yani bazı engelleri var. Bazı onu tutucu şeyleri var. Ama hep bekleyebilen tarzı var bakın. Elinde gülüyle bekliyor. Yani şu şafağın sökeceğini biliyor. Şu şafak sökecek gibi. Şeye döndü. Parola şafak. Başak artık karıştı. Yani burada o güneşin açacağını, o labirentli etkiden çıkacağınızı, o sessizliğin bozulacağını bildiği için sabırla, aşkla bekliyor. Bu insanla tamamlanma enerjisine geçiyorsun. Tamamlanma derken ne demek istiyoruz? Sen şimdi hangi boyutta bu aşkı, bu ilişkiyi, bu ilgiyi artık nasıl yaşıyorsan evrilme sürecine girmiş de yani işte arkadaşlık ya da işte kendini açtı, kalbini açtı, sevgili olduk ya da işte sevgiliydik ya da aşkımız, ilişkimiz, her şeyimiz vardı ama adını koyamıyorduk. Adını koyduk ya da evlendik. Onlarda bakın aile kurma, yuva kurma da var. Peki biz sizin yanınıza da gelecek olabilir mi? Yükünü toplamış geliyor. Bunu da söyleyelim. Evet. Güzel harekete geçen şeyler var. Sizi harekete geçirecek şeyler var. Şu sessizlik bozuluyor. Ah, buradaki insanlar ne güzel bekliyor.
Ne kadar güzel bekliyor. Ne kadar sabırla bekliyor. Bekleniliyorsun, isteniliyorsun, seviliyorsun. Sevildiğini bilmek var. Ya ikilemde kalmak var ama bakın Yunus ruhunda o da doğru, bu da doğru. Yani ben bu kişiyle bu ilişkiyi yaşıyorum. Benim hayatımın şartlarına göre bu çok bana mantıklı gelen, doğru gelen bir ilişki. Ama bir de şimdi iki kişi dedik ya, belki öyle de olabilir. Farklı bir durumunuz da olabilir. Ama tekrar öbür tarafa baktığın zaman böylesi de doğru geliyor, öylesi de doğru geliyor yani. Yaptığın çalışmalar mantıksız değil. Seni bir ikinci şeye iten ne mesela ilişkiye veya ikinci bir duruma diyeyim artık, ilişkiyi geçtim. Böyle. Yani ikisi de doğru geliyor ya da iki kişi de senin için önemli gibi. Pek orası artık sizde. Orayı da çok açmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapın. Hoşçakalın.